Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hüseyin Mete.
Ben Yusuf.
Bugün sizlerle bakın arkadaşlar doğadayız, marshmallow yapacağız.
Neredeyiz? Şurada da köpeğimiz var. Uyuyor, mama verdik.
Siyah bir köpek var arkadaşlar orada.
Ha? Onu dövmüşler, kulakları kesik arkadaşlar.
Şimdi marshmallow yapımını göstereceğiz.
Ve arkadaşlar geçen gün çekmeye çalıştık.
Çubuğu alıyorsunuz arkadaşlar.
Çekemedik değil mi Hüseyin?
İlk önce marshmallowları yerleştiriyorsunuz. Arkadaşlar kat kat yaptım.
Arkadaşlar yeni marshmallow'umuz var bakın.
Bakın böyle değişik marshmallowlar.
Bakın çok güzel doğa. Siz de gidin doğaya. Hep evde durmayın. Doğalar güzeldir. Doğalar keşfedin. Anneniz babanız da vakit geçirebilirsiniz doğalarda arkadaşlar. O yüzden
Böyle tatlı. Arkadaşlar ben bu kadar taştım.
benim çubuğum kırıldı.
Şimdi yakacağız artık.
Benim çubuk kırıldı.
Bakın arkadaşlar ben böyle renkli yaptım.
Ben de arkadaşlar.
Yakalım. Benimkini değdirmiyoruz. Arkadaşlar taşa değdirmiyoruz.
Taş çok sıcak.
Arkadaşlar böyle kahverengi olunca iyi olacaktır arkadaşlar.
Benimki niye olmuyor?
Sen çünkü yakın tutuyorsun.
Arkadaşlar döndürmemiz gerekiyor. Ama tabii. Of. Of, ben seninkini yapıştırayım mı? Ben böyle mi?
Benimki de tam olmuş. Arkadaşlar böyle kahverengi olması gerekiyor. O zaman olgunlaşmış olur.
Niye? Ne oldu?
Böyle. Şimdi diğer tarafını pişirmedi.
Arkadaşlar benimki bitti.
Arkadaşlar
Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Şunlar değişik olanlar.
Arkadaşlar iki köpek geldi. Köpeklerin kulağı kesikti. Kesik yani böyle testereyle kesilmiş anlamayın. Böyle kulakları inik değil, böyle inik olması gerekiyor. Değil mi baba? Arkadaşlar bakın pişti.
Arkadaşlar benimki pişti, böyle oluyor.
Çok güzel. Benimki de pişti arkadaşlar. Ve
Tır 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 çıtır olunca yiyorsunuz. Bakın. Şurada bir köpek var arkadaşlar.
orada var, orada var. İki köpek.
Arkadaşlar şunun tadına bakın.
Şurada. Bu çıtır olmamış.
Çıtır çıtır. Pembe olan bitter. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Müziğin kanalın adı Mete Vizyon.